Merhaba arkadaşlar, Python derslerinde karşınızdayım. Bu hafta liste veri tiplerini göreceğiz. Liste veri tipleri nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Listelerde stringler gibi belli stringleri işte ve veri tiplerine, belli ifadeleri, değişken değerleri bir arada tutan veri tipine biz liste veri tipi diyoruz. Mesela önce liste oluşturmayı öğrenelim. Liste diye bir değişkenimiz var. Liste yazdıktan sonra eşittir koyup köşeli parantez koyuyoruz ve bunun içerisine değerlerimizi yazabiliyoruz. Ne diyorum? Mesela string bir ifade kullanalım. Elma. Sonra integer bir ifade ve float bir ifade kullanabiliyoruz. Şimdi liste bu şekilde arkadaşlar. Mesela ben bu type liste dediğim zaman liste veri tipinde olduğunu şuradan öğrenebiliyorum. Boş bir liste de oluşturabiliriz. Liste diyorum, eşittir. Boş bir liste oluşturmak için köşeli parantez kullanıyorum ve içini boş bırakıyorum. Aynı zamanda boş listeyi şöyle de oluşturabiliyoruz. Liste eşittir. İşte list ve bu şekilde list deyip parantez içerisinde boşluk bırakarak da boş bir liste oluşturabiliyoruz. Biz arkadaşlar listelerin uzunluğunu şu şekilde öğrenelim. Yani stringlerdeki gibi. Aynı stringlerdeki gibi arkadaşlar. Birçok özelliği benziyor. Mesela ben yine oluşturayım. Yine armut diyelim. Sonra elma diyelim. Sonra 1 diyelim. Virgül 1 diyelim. 2 diyelim. Sonra ben bu listelerin uzunluğunu öğrenebilmem için ne diyeceğim? Len parantez içinde liste dediğim zaman, yanlış yere yazdık. Şimdi parantezi kapatalım. Evet, len liste dediğim zaman ben bunun uzunluğunun 5 birim olduğunu anlıyorum. Armut 1, elma 2, 1, 3, 1, 4, 2, 5. 5 birim olduğunu bu şekilde anlayabiliyorum. Şimdi string'i listeye çevirmek için de list fonksiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela ben yine liste diyorum, eşittir. List fonksiyonunun içerisinde merhaba dediğim zaman bu liste fonksiyonu hemen yazdıralım. Listeye dönüşüyor. Her bir karakter liste haline dönüşüyor arkadaşlar. İşte farkı burada da ortaya çıkıyor. Mesela ben string bir ifade yazayım. İsim diyeyim, eşittir. Veysel, Veysel diyeyim. Veysel derken son harfini yanlış yazacağım.
Sonra ben bu isim değişkeninin o son harfini değiştirmeye çalışacağım. Ne diyeceğim? İşte son karakteri. Son karakteri nasıl diyorduk? İsim diyorduk. -1 diyorduk. Eşittir. Ne diyeceğim? L diyeceğim. Değişecek mi bakalım. Shift Enter'la bastığımda hata veriyor arkadaşlar. Biz stringlerde bunu değiştiremiyoruz. Ama ben bunu direkt listeye çevirip mesela liste diyorum. Liste eşittir. List parametresi adı altında isim. İsimi, yani isim değişkenini ben listeye çevirdim. Listeyi yazdıralım. Tam değişmiş mi? Evet, Veysel diye değiştirdi. Sonra bunun son karakterini. Listenin son karakterini nasıl buluyorduk? Bir yöntemimiz daha vardı. Bunun uzunluğu kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde. Uzunluğunu alıyoruz. Len isim liste. Len listeyi alıyoruz. 6 biz indeksini yazıyorduk değil mi? Yani buraya bunun içerisine son karakterini yazarken indeks numarasını yazıyorduk. Hemen bir örnek 0, 1, 2, 3, 4, 5, 5 birimde bunun, yani 5 yazmam lazım buraya. Len liste kaç? 6. O zaman diyebiliriz ki her zaman bu köşeli parantezin içerisinde eğer son karakteri almak istiyorsak len liste -1 yazabiliriz. Son karakterini alıyorum. Hatta bir yazdıralım. Bakın J harfini buldum. Sonra tekrar kopyalayıp ya da şuraya da yazabiliriz. Eşittir diyorum. Bunu L'ye dönüştürdüğümde arkadaşlar ne yapıyor? Tekrar yazdıralım. Liste list pardon. Evet. Listeyi yazdıralım. Ne çıktı? Veysel, yani Veysel kısmı Veysel'e dönüşmüş oldu. Bu şekilde listeleri stringlerden çevirip bunları bu şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Demin bahsettiğim gibi stringlerde bu değişmiyordu. Parçalama işlemleri stringlerde olduğu gibi arkadaşlar. Parçalama işlemlerini aynı stringlerde olduğu gibi yapıyoruz. Söyleyemedim. Yine bir liste değişkeni tanımlıyorum. Ben buraya ne diyeyim? Köşeli parantez içerisinde 1, 2, 3, 4 gibi bir integer veri tipinden değerler yazalım arkadaşlar. Şimdi ya da biraz daha uzatalım. Buraya işte Mahmut diyelim. Ya da Mahmut demeyelim. Devam edelim. 7'ye kadar yapalım. 5 diyorum. 6, 6, 7. Şimdi bu listeyi indeksleme demin bahsettik. İşte listenin 3. indeksine ulaşabilmek için liste köşeli parantez 3 dediğimde 4'e ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Parçalama işlemleri de aynı. İşte liste Liste, köşeli parantez. Eğer baştan itibaren 3. karakter 3. indekse kadar almak istiyorsam ne yapıyorum? Liste baştan itibaren 2 nokta üst üste 3 diyorum. Sonra eğer 3. karakterden almak istiyorsam, alıp sonuna kadar yazdırmak istiyorsam bu şekilde yazabiliyorduk. İşte atlama miktarlarımız vardı. Şöyle. Şöyle yaptık da 2 yazdığımızda ne yapıyorduk? 1, 3, 5, 7'yi alabiliyorduk. Sonra işte eksi değerlerimiz vardı. Eğer ben başlangıçtan itibaren eksi 2'nci ifadeye kadar dediğim zaman 1, 2, 3, 4, 5 alıyor. Pardon. Evet, başlangıçtan itibaren dediğim zaman son iki karakteri almıyordu. Ya da tersten yazmak istediğimiz zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle köşeli parantez içinde eksi 1 yazdığımızda bunu Shift Enter ile çalıştırdığımızda sondan itibaren yazıyordu. Yani bunlar stringlerle aynı. Şimdi listelerin yine stringlerle aynı olan özelliği var. Toplama yapabiliyoruz burada. Mesela liste 1 eşittir 1, 2, 3 diyorum. Sonra liste 2 eşittir 4, 5, 6 yapıyorum. Ve listeyi liste eşittir liste 1 artı liste 2 diye toplayabiliyorum. Listeyi de yazdırdığımda karşıma 1, 2, 3 ile 4, 5, 6'nın toplamı bu şekilde yani birleştiriyor arkadaşlar. Liste 1 ile liste 2'yi birleştiriyor. Sonra bazı kullanılacak metotlar var. Listede kullanılabileceğimiz metotlar var arkadaşlar. Biz bu metotlara ulaşabilmek için liste nokta yazdıktan sonra nokta yazıyoruz arkadaşlar. Listeden sonra herhangi bir değişkeni yazdıktan sonra nokta işaretine bastığımızda bu onun herhangi bir metodunu kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Bu metodlara ulaşmak için de tab tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Tab tuşuna bastığımızda bizim liste ile ilgili fonksiyonlarımız geliyor. Burada birkaç tane fonksiyon var. Fonksiyonları görelim. Mesela append. Append değeri ne demek? Append diyorum. Köşeli parantez içerisinde. Append fonksiyonu listeye eleman eklemek için kullanılıyor arkadaşlar. Mesela 7 değeri eksik burada. 7 değerini ekleyelim. Evet, oldu. Listeyi çalıştırdığımızda 7 değerinin listeye eklendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Append listeye sondan itibaren başlıyor. Sondan itibaren ekliyor arkadaşlar append metodu.
Pop metodu var arkadaşlar. O da ne yapıyor? Listenin son elemanını hem karşımıza çıkarıyor, son elemanını, hem de listeden atmış oluyor arkadaşlar. Atılacak elemanın ismini de buraya değişken olarak çıktı veriyor. Yani ben tekrar liste yazdırdığımda ne yapacak? 7'yi almayacak. Liste nokta pop işlemi de böyle arkadaşlar. Eğer parantez içerisine herhangi bir şey koymazsak son karakteri atıyor. Ama parantez içerisine herhangi bir indeks numarasını koyarsak o zaman o ilgili indeks numarasını koyuyor. Mesela 4'e atmak istiyorum ben. 0, 1, 2, 3. 3. indeksi atmak istiyor. 4'ü buldu. Şimdi tekrar liste yazdırdığımda oradaki 4'ü atmış oldu arkadaşlar. Evet, diğer metotları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Liste nokta top deyip burada birçok metot var. O metotların hepsini inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.